Hah. Mineler nerede?
Tuvalete gittiler galiba.
Anne nasıl geldi hava değişikliği? Dinlendin mi biraz?
Kesenize bereket vallahi. Çok iyi geldi. Sayenizde dinlendim.
Her zaman getiririz anam seni. Sen iste.
Eksik olmayın. Sizi böyle gördüm ya bana yeter.
İyi oldu be abi. Şöyle iki gün sessiz sakin. Sağ ol.
Sen de sağ ol. Anam gel şöyle. Biraz sıkışacaksınız ama ne yapalım?
Öne otur istersen anne.
Yok oğlum yok. Yol kısa. Otur sen abinin yanına.
Leyla Hanım oturmuş bile, ne politik kadın. Vallahi iki oğlunu da parmağında oynatıyor Nazan. <laughs>
Aman aman. Onlar iyi olsunlar da ben kayınvalidemin her türlü nazına kaprisine razıyım.
Ben de. Neyse kavgasız gürültüsüz geçirdik ya şu tatili.
Çok şükür. Evdekiler ne alemde acaba? Benim de aklım evde.
Hadi bakalım hanımlar. İstanbul'a kadar durmak yok. Tam yol. Hadi Şükrü atla.
Aman oğlum acelemiz yok, güzel güzel.
Şevket duydun mu anneni?
Duyduk duyduk tamam hadi.
D J'lik yapacağım eniştemin radyosunda Zeynep.
Ya atıyorsun.
Vallahi sor istersen.
Öyle mi?
Olabilir Zeynep. Vallahi yetenekli çocuk. Düşünüyorum. <laughs>
Nasıl açıyorsun sen bu radyoyu Aydın? Hangi parayla? Kolay mı öyle radyo açmak?
Babamla konuşacağım.
Babam para mı verecek?
Verir aklı yatarsa niye vermesin? Anlatacağım. İleri görüşlü adamdır o. Öyle baban gibi yarı yolda bırakmaz.
Babam seni yarı yolda mı bıraktı Aydın?
Buna ne denir ha? Tam iş konuşuyorduk. Çekti gitti abisiyle.
Ne yapacaktı adam?
Madem düşünmüyordu yapamam deseydi. Niye ümit verdi o kadar? Ayıp.
Sen ayıp ediyorsun şimdi Aydın.
Niye, ne yaptık?
Eniştem haklı ama şimdi abla. Amcam yanağından öper öpmez babam direksiyonu tam kıvırdı.
Karışma sen lafa Ali. Öyle değil. Bilmediğin çok şey var senin.
Ben her şeyi biliyorum abla.
Ali karışma.
Babama laf söyletmem Aydın. Ne oluyor öyle dönek mönek? Sen kendi babana bak asıl.
O ne yaptı şimdi?
Az vaatlerde bulunmadı bize. Unutmadım. Hani ev alıyordu bize, ne oldu? Hala kimin evinde oturuyoruz?
Tamam tamam anlaşıldı. Senin babanın evinde oturuyoruz. İkide bir kafamıza kalkmasan olmaz.
GÜCÜNE Mİ GİTTİ?
Evet gitti.
Nereye gidiyorsun sen?
Bilmiyorum.
Abla oldu mu bu şimdi?
Çok iyi oldu hem de, karışma sen.
Kırdın ama adamı.
Karışma Ali. Teşekkür ederim.
Her hafta sonunda bir yere gidiyor bizim patronlar. Bize gelince para yok ama. Siz ne yapıyorsunuz?
Hiç, ne yapacağız Ergun Bey? Evde oturuyoruz. Bazen arkadaşlar geliyor.
Ne yapacaksınız başka? Biz de öyle. Televizyona bakıp duruyoruz.
Aa! Rengi de harika. Çok teşekkür ederiz.
Sahi beğendin mi? Rengini beğenmediysen hemen değiştirelim. Bizde üç takım daha var. Gazeteden kuponla aldık.
Bizde de var iki takım Ergun Bey. Bu rengi yoktu. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil efendim. Evimiz küçük diyorsunuz ama hiç de öyle değil. Daha ne olacak? Alt tarafı karı koca. Nesi sen nasıl buldun?
Çok güzel, güle güle otursunlar.
<laughs> Ne kadar kirası?
yüz on milyon.
Vay anam vay. Duyuyor musun Melike? Darısı başına kızım. Ev kiraları can yakıyor. Zengin birini bul da bari evlen.
Aman baba.
Demet.
Efendim Ergun Bey.
altı yüz milyon mu almışsınız bu oturma takımını?
Evet Ergun Bey.
Üf, kazıklamışlar sizi. altı yüz milyon ne var şurada kızım?
Daha taksitleri de bitmedi Ergun Bey. Ödüyoruz.
Duydun mu Melike?
Duydum babacığım.
Ha ona göre işte. Evlenirken ben...
Aa, Abbas efendiler geldi.
Hah geldiler. Aman ha, yanlarında patron hakkında hiçbir şey söylemeyin. Hemen duyururlar patronlara.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun.
Abbas abi ver bana paltonu.
Ne kelime babam, affedersin ben asarım.
Ayakkabılarını da çıkarma.
Biz de şirketin temizliğini bitirdik Abbas'la, oradan geliyoruz.
Sana bir şey soran oldu mu şimdi Hacer Hanım? Sus, içeride konuşursun. Versene bacımın hediyesini.
Veriyorum ayol, sabret azıcık. Sen de iki kelime konuşturmazsın insanı.
Ah ne zahmet ettiniz Hacer Hanım.
Ne zahmeti bacım, buyur.
Ah ne güzel olmuş evleri. Aa, Ergun Beyler de buradaymış.
Hoş geldiniz Hacer Hanım. Temizlediniz ha şirketi.
Pırıl pırıl oldu valla. Ne haber canım?
İyilik, hoş geldiniz.
Maşallah Abbas Bey, kıymışsınız paraya. Ne getirdiniz çocuklara?
Getirdik müdürüm işte kesemize göre bir şeyler. Merak mı ettin?
Açıyorum. Aa!
Aa, aynısı.
Aa, vallahi aynısı.
Kopya çekmiş gibi. Siz de mi gazete kuponunu aldınız Hacer Hanım?
Niye sormadan aldın Hacer Hanım, affedersin. Bak müdürüm de aynısını almış.
Ay ben ne bileyim.
Ay, ay çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Bari bir haber alsak.
Cep telefonu cevap vermiyor mu kız?
Yok anam, devamlı kapsama alanı dışında diyor. Ay ne oldu bunlara?
Ne olacak kız? Aa, Allah göstermesin, getirme aklına öyle kötü şeyler. Deli misin? Kes ulan sen de got got got. Aa, fenalık geldi. Zaten herkesin canı sıkkın. Fırlatıp atarım şimdi seni pencereden ha. Ay.
Kızım üzme böyle anneni babanı. Perişan oldular bak. O kadın iki gündür ağlıyor.
Perişanız canım abicim. Bak şu ellerimin haline. Sıkıvereceğim bir kurşun o şerefsize. Tak bir tane de kendime.
Bilge biz yatalım mı?
Yatın tabii anne, yorgunsunuz. Yoldan geldiniz.
Sen ne yapacaksın? Aydın'ı mı bekleyeceksin?
Yo, anahtarı var.
Bir şey mi geçti aranızda kızım? Soruyorum cevap vermiyorsun.
Yok bir şey dedim anne.
Niye gelmedi o zaman bu çocuk? Babasıyla konuştuysa konuştu, bitti. Ne işi var dışarılarda bu saate kadar?
Bilmiyorum.
Var bir şey aralarında canım. Olmuş bir şey.
Ha işte geldi. Bu onun çalışı.
Ali de olabilir.
Oo.
İşte.
Gezici kuşlar geldiniz mi?
Hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk babacığım. Hayrola, birini mi bekliyorsunuz?
Enişteni merak ettik de.
Gelmedi mi daha?
Gelmedi. Bir şey mi var? Ablan da bir şey söylemiyor.
Var.
Ne oldu?
Kırıldı biraz ablama. Zeynep de vardı yanımızda, kavga ettiler.
Kavga mı?
Hmm.
Bak nasıl anladım hemen.
Ali, sen çok terbiyesiz bir çocuksun.
A- abla sen burada mıydın?
Niye yetiştirdin şimdi bunları, çok mu lazımdı? Utanmıyor musun gelir gelmez üzmeye insanları?